Masum dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Masum dizisinde Gaura Rashi'nin bir şeyleri gördüğünü düşünerek onu korkutmaya devam eder. Bu sırada kapı çalar. Rashi Jigar'ı görünce sevinir ve baba diye ona sarılır. Gaura Jigar'ı ilk kez gördüğü için Koki onları tanıştırır. Pari telefonda babasıyla konuşarak salona gelir ve Jigar'ı görünce herkesin içinde onu öper. Jigar kızarırken diğerleri güler. Gaura rüyasında kardeşini yanarken görür ve ona yardım etmeye çalışırken bağırır. Şaravan ve Modi ailesi onun sesine gelir. Şaravan Gaura'nın bu tür rüyaları sıklıkla gördüğünü söyler. Koki isterse onunla kalabileceğini söyler. Ancak Gaura gerek olmadığını söyler. Gopi Gaura'nın ne gördüğünü merak ediyor. Herkes odasına dağılınca Gaura sandığını açar ve birkaç gün önce içinde istediğini yapacağı söyler. Urmi sütle onun odasına girer ve onu konuşurken duyar. Kiminle konuştuğunu sorar. Gaura kendi kendime konuşuyordum diye cevap verir. Urmi sandığın içinde ne olduğunu sorar. Gaura değerli eşyalarını onun içinde sakladığını söyler ve sırrını ifşa ederse Urmi'yi öldürmek zorunda kalacağını söyler. Urmi'nin gözleri kocaman olunca Gaura şaka yaptığını söyler. Urmi Gaura'nın sandığında ne gizlediğini merak ediyor. Gopi Ahem'e Jigar'ı evden uzaklaştırmakta hata yaptığını söylerken Gaura onları dinliyor. Gaura Gopi'nin aklına başka bir şeyi yönlendirip Rashi ile ilgilenmesini önlemek için Jigar ile Pari arasındaki gerilimi arttırmayı düşünüyor. Gopi Rashi'nin odasına gidince Gaura da Ahem'in yanına gider ve ondan okuma kitabı vermesini ister. Ahem kütüphanesini gösterir ve istediği kitabı alabileceğini söyler. Gopi Rashi'nin çok korktuğunu görünce kapısını kilitler ve Gaura'nın odasında ne gördüğünü sorar. Rashi Gaura'nın tehditlerini hatırlatır. Gaura aldığı kitapları doğruca Pari'ye götürür. Pari çocuk kitaplarını görünce sevinir. Gaura bu kitapları Ahem'in seçtiğini söyler. Bu sırada Jigar gelir. Pari kitapları ona gösterir ve Ahem'in çocuk sahibi olma konusunda destek verdiğini söyler. Jigar çok sinirlenir ve Ahem'in odasına gider. Gopi Rashi'yi konuşturmaya çalışırken Pari'nin sesi duyulur. Tüm aile salona gelir. Pari Ahem'in Jigar'a kendisinden uzak tutmak için gönderdiğini öğrenmiş ve çok üzülmüştür. Ahem'in Jigar'a yardım etmesini içine sindiremeyen Pari gözyaşlarını tutamaz. Gaura planının işe yaramasından memnun. Pari Gopi'nin de işin içinde olması gerektiğini söyler ancak Ahem Gopi'nin bir şeyden haber olmadığını söyler.
Hetal Jigar'dan Pari'yi sakinleştirmesini ister. Urmi Gaura'nın odasına girer ve çantada altın olduğunu düşünerek bir miktarını almayı hedefler. Çantanın kilitli olduğunu görünce anahtar için elini yatağın altına sokar. Ancak fare tuzağına elini kaptırır. Çantaya dokununca da elektrik çarpar. Urmi Gaura'nın kendisinden daha uyanık olduğunu düşünerek odadan kaçar gibi gider. Daha sonra her şeyi gören Gaura banyodan çıkar ve kimsenin çantayı almaya cesaret edemeyeceğini söyler. Vidya için sari bakan Şaravan Gaura'nın beğendiği sariyi beğenir. Bu durum Gopi'nin gözünden kaçmaz ve Şaravan'ın neden Gaura'nın emrinden çıkmadığını merak eder. Mira Vidya'nın nişan elbisesi için takılarını görünce kıskanır ve onları kendisi giyer. Gopi Rashi Gaura'nın odasına gördüklerini söylemesi için sıkıştırırken Gaura arkada Rashi'ye gözükürek onun çenesini kapamasını ister. Rashi onu görünce korkudan bir şey söyleyemez. Gaura sert bir şekilde Gopi'nin yanına gelir ve onu kolundan tuttuğu gibi Vidya'nın odasına sürükler. Diğer Modiler de onu takip eder. Mira'yı nişan elbisesi içinde gören Modi ailesi şok olur. Mira kız kardeşler arasında böyle şeylerin doğal olduğunu ve elbiselerini denemek için giydiğini söyler. Gaura Vidya ile Sharavan'ı kıskandığı için böyle şeyler yaptığını söylerken Gopi Mira'nın kıskançlık yapmadığını, büyütülecek bir şey olmadığını söyler. Gaura artık Gopi'nin başka şeylerle uğraşıp Rashi sorununa eğilemeyeceğini düşünerek mutlu olur. Masum dizisi yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hazır.